Yüzündür levh-i Musa, kâmetin Tur. Hatın Furkan, yüzündür rakkı menşur. Musa'nın levhası senin yüzündür. Boyun ise Tur dağıdır. Yüzündeki tüyler Kur'an'dır ve yüzün de yayılmış deriden parşömendir. Beyt, hurufilerin insan yüzüne verdiği değeri ortaya koymaktadır. İnsanı ruhi özelliklerinden ziyade fiziksel özellikleriyle yücelten bu inanışa göre, insan yüzü ilahi sırların açığa vurulduğu bir yerdir. Burası hurufilere göre Musa peygamberin Tur Dağı'nda yaşadığı tecelli deneyimini apaçık surette göstermektedir. İnsan vücudu hurufiler için Tur Dağı, yani Allah'ın tecelli ettiği mekandır. Musa peygamber Tur Dağı'nda Allah'ı görmek istediğini söylemiş, böyle bir şeye dayanamayacağı uyarısını aldırmadan ısrar etmiştir. Daha sonra ateş şeklindeki tecelliye dayanamayarak bayılmıştır. Ayrıca Musa'ya verilen on emrin de aynı dağda indirildiği belirtilir. Beytte insan vücudu Tur Dağı olarak nitelenmiş, o dağın üstünde Musa'ya verilen ilahi tablet de insan yüzüne benzetilmiştir. Hurufi düşüncesinin insan yüzüne verdiği değer ikinci mısrada da işlenmiştir. Türk edebiyatına hurufiliğin bir mirası olarak geçen yüzün mushaf olması düşüncesi burada kendisini göstermektedir. Şair, insan yüzündeki hatların yani ilahi kıl kümelerinin Kur'an'daki harfler ile sayısal eşitliğinden yararlanmış ve insan yüzüne doğrudan Kur'an demiştir. Bu iddiayı desteklemek için getirilen delillerden birini beytte görmek mümkündür. Tur suresinin ilk sözcükleri olan fi rakkın menşurin yani yayılmış ince deri üzerine ibaresi ile şair, yüz ve Kur'an arasında kurulan münasebeti pekiştirmiştir. Beytte rakkı menşur ile Musa'ya indirilen kitap kastedilmiş ve menşurun yayılmış deri anlamından da istifade edilmiştir. Üzerine ilahi emirlerin yazıldığı parşömenler de insan yüzü gibi deriden mamuldür ve Nesimi'ye göre kastedilen insanın veçhindeki ilahi hatlardır. Yani yüzündeki tüylerdir. Kelamullah'ın aslı sivüdühat, cemalin levhimizdir, oldu mestur.
Allah'ın sözlerinin aslı otuz iki ilahi hattır. Senin yüzün satır satır yazılmış olan levhamızdır. Allah insanlara kendisini sözler vasıtasıyla göstermiştir. Bu sözler de satırlara yazı vasıtasıyla aktarılmıştır. İlahi sırlar ve harfler arasında gizli bir ilişki bulan hurufiler, bu gizemli ilişkiyi insan yüzüne taşımışlardır. Arap alfabesini oluşturan yirmi sekiz yani Bistöheşt ve Fars alfabesindeki otuz iki yani Sivüdü harfin aslında aynı olduğunu düşünen hurufiler, bu sayıların da insan suratında mevcut olduğuna inanırlar. Şöyle ki, bir insan doğduğunda yüzünde yedi ilahi kıl kümesi bulunur. İki kaş, dört kirpik ve bir saç. Bunlara ümmi hatlar yani anne hatları denir. Daha sonra ise erkek çocuklarında yedi hat daha peyda olur. Bunlara da ebi hatlar yani baba hatları denir. Bu hatların toplamı on dört eder ve on dört hattın bulunduğu yeri de hesaba katarsak, yani bu sayıyı iki ile çarparsak yirmi sekiz rakamını elde ederiz. Bu da Allah'ın insanlara kendisini göstermek için kullandığı yirmi sekiz harfe karşılık gelir. Fars dilinde Arapçada bulunmayan dört harf daha vardır. P, Ç, J, G. Ancak hurufiler bu dört harfe karşılık Araplarda lam elif harfinin bulunduğunu söyleyerek yirmi sekiz ve otuz ikiyi birbirine denk kabul ederler. Nesîmî, beytte Allah'ın sözlerinin aslının otuz iki harf olduğunu söyledikten sonra bu harflerin de insan yüzünde bulunduğuna dikkat çekmiştir. Saçındır küfrü, yüzün nur iman, ne küfrü iman olur zulmat ile nur. Küfür saçındır ve yüzün iman nurudur. Karanlık ile ışığın durumu gibi küfrün de nasıl imana döndüğünü gör. Nesîmî bu beytinde tasavvufi çağrışımlardan istifade etmektedir. Tasavvufta yüz ya da yanak vahdeti ve vuslatı temsil ederken saç ise kesrete ve karanlığa alamet olur. Bu durumda saç olumsuz bir unsur gibi görünse de o da sevgilinin bir unsuru olması hasebiyle değer kazanır. Şair bu düşünceyi küfür ve iman tezatı ile dile getirmiştir. Hurufilerin en temel ve yaygın inanışları içinde saçın ve yüzün önemli bir yeri vardır. Saç, ümmi hatlardan biridir. Hurufiler yeri geldiğinde saçlarını sünnet olduğu düşüncesiyle ortadan ikiye ayırırlar ve onu iki sayısına denk gelecek şekilde kullanırlar.
Küfür sözcüğü hem dinen uygun olmayan söz veya davranış olarak düşünülebilir, hem de örten, gizleyen anlamıyla ele alınabilir. Çünkü saçlar öne döküldüğünde insan yüzünü örter. Şair sözcüğün iki anlamını da kastederek tevriye sanatına başvurmuştur. Yüz, hurufilerin en çok yoğunlaştıkları beden parçasıdır. Nesîmî'nin şiirinde belirttiği gibi iman nurudur. Eski şiirde yüzün güneş ve ay gibi parlak cisimlere benzetilmesi yaygındır. Şair ise beyitte yüzün parlaklığını iman nuru ile izah ederek yüzdeki hatlara dair kendi inancı hakkındaki itikatlara dikkat çekmektedir. Cemalin küntü kenzendir eya can, benim gönlüm harabın kıldı mamur. Ey can, senin yüzün gizli hazinedir. O benim gönlümün viranesini mamur etti. Bir hadisi kutsi'de ben gizli bir hazineydim, bilinmek istedim buyrulur. Tasavvuf erbabı bu sözü kainatın yaratılma sebebi olarak değerlendirir. Yaratıcı kendi güzelliğini izleyebilmek ve bilinir olmak için alemi yaratmıştır. Nesîmî bu inanışa hurufi duyarlılığı ile yaklaşmakta ve gizli hazinenin insan yüzü olduğunu söylemektedir. Beytte ey can şeklinde sevgiliye hitap edildiği düşünülebilir. Şair aşka hurufilik çeşnisi katmakta, aşkın müsebbibi olan güzelliğin kaynağına yani insan suratına odaklanmaktadır. Hurufilere göre aşıkların birbirlerine duydukları hissi doğuran asıl sebep yüz güzelliğidir. Muhatabının yüzünde ilahi sırların birer tecellisi olan hatlar yani tüyler, insanları aşka sevk eden temel unsurdur. Şair sevdiğine şu mesajı vermektedir. Senin yüzün Allah'ın kendisini gösterdiği harflerin tecelli yeridir. Ben de ona vuruldum ve senin aşkın benim yıkık gönlümü neşelendirdi. Beyit, hurufi düşüncesinde aşk ve güzelliğe nasıl yaklaşılması gerektiğine dair önemli ipuçları vermektedir. Gören sensin benim aynımda ya Rab, ne nazırsın, ne manzarsın, ne manzur. Ey Allah'ım, benim gözümde gören sensin. Ama sen ne bakansın, ne görünen yersin, ne de kendisine bakılansın.
Nesîmî beytinde tasavvufi düşüncelere yer vermiştir. Tasavvufta varlığın yaratılma sebebi olarak yaratıcının kendi güzelliğine duyduğu aşk gösterilir. Kendi hüsnün hublar şeklinde peyda eyledin, sonra döndün çeşmi aşıktan temaşa eyledin. Beytinin güzel bir şekilde şerh ettiği bu inanışa göre Allah, aşıkların gözünden kendi güzelliğini izlemek üzere alemi yaratmıştır. Ancak bir alegoriden ibaret olan bu anlatım, duyu organlarının tanıklık edebileceği türden bir durum değildir. Çünkü Allah'ın zatı mekandan ve cisimden münezzehtir. Boyun tuba, dudağın abı hayvan, ruhundur cenneti adn, nü hatın hur. Boyun cennetteki tuba ağacıdır. Dudağın ölümsüzlük suyudur. Yanağın Aden cenneti ve hattın oradaki huridir. Şair, klasik şiirde sıklıkla yapılan teşbihlerin üzerine hurufi düşüncesini de ilave ederek başarılı bir beyit vücuda getirmiştir. Sevgilinin boyu, düzgünlüğü ve kutsallığı açısından cenneti gölgelediğine inanılan Tuba ağacına teşbih edilir. Sevgilinin dudağı ise eski şiirde İsa'nın ölüleri dirilten nefesi ya da ölümsüzlük bahşeden ab-ı hayat ile birlikte anılır. Çünkü sevgili dudaklarını açıp konuştuğu zaman cana can katar, ölü gönülleri diriltir. Yanağın da bir bahçeye benzetilmesi böyle kalıplaşmış bir ifadedir. Nesîmî bu hayale hurufiliği de sığdırmış, cennete benzeyen yanaktaki hurileri yüzdeki tüylere teşbih etmiştir. Yüzdeki hatlar hurufiler için son derece önemlidir. Onda ilahi hakikatler gizlidir. Şair, yüzdeki hatların güzelliğini ve hurufilik inancındaki önemini, onu bir sevgilinin güzellik unsurunu överek anlatmıştır. Nesîmî sözünü kılın tetebbu, ne fazl oldu bu abdi fazla düstur. Bu Fazlullah'ın kuluna nasıl bir ilmin düstur olduğunu Nesimi'nin sözünü iyice inceleyip bulun. Şair sözlerinin hurufi düşünceleri açısından değerlendirilmesi gerektiğini açıkça söylemektedir. O, şiirlerindeki manaları ortaya çıkaracak anahtarın hurufilik olduğunu söyleyerek okurunu adeta uyarmaktadır. Bu noktada ona kulak vermeli ve Nesîmî şiirindeki hurufi unsurları tespit etmeye çalışmalıdır. Şair, beyitte Fazlullah'a ne kadar bağlı olduğunu da hissettirmektedir. O, kendi inancının doğruluğunu sınamak için okuyucuda merak da uyandırmaya çalışmaktadır.
Nesîmî, Fazl'ın tevillerinin doğru olduğunu ispatlamak için okurunu düşünmeye davet etmektedir. Hurufi tevillerinde sayısal eşdeğerlikler herkesin hak vereceği şekilde kusursuzdur. İnsan yüzündeki yedi hatta mukabil, Fatiha suresinde yedi ayetin bulunması, şeytanın kovuluşunun Kur'an'da yedi yerde anılması gibi eşitlikler, gerçeği aramak için sayıların gizemine başvuranları hurufiliğe çeker. Bu eşitliklere Nesîmî'nin inancını savunmadaki şiddeti ve samimiyeti de eklendiğinde okuyanı etkileyen bu gibi mısralara vücut verilmiştir.